Bugün arkadaşlar benim okuluma gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Rüya'nın okulunun ilk günü.
Bu benim ilk ders.
Şşş, saat çok erken, sessiz olmalıyız.
Gidelim.
Hadi binelim asansöre. Geç bakalım, geç geç geç.
Siz geçin.
Tamam. Bakalım gidelim, garaja girdik şimdi.
Şuna inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun?
Bu yüzümü hiç sevmiyorum.
Ne?
Bu yüzümü hiç sevmiyorum.
Neden peki? Rüzgar hadi gel. Hadi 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 gidelim arabaya. Geç kalmayalım. Bakalım neler olacak. Rüya neyin var?
Maskem yok.
Evet arkadaşlar, maskeyi unuttuk biz. Şimdi eczaneye gidip bir tane maske alacağız Rüya'ya. Ondan sonra okula devam edeceğiz. Rüzgar, sen ablanın okulunu merak ediyor musun?
Ya alamazsak?
Niye alamayalım anneciğim?
Ya kapalıysa eczane?
O zaman bizim maskelerimizden birisini kullanırsın bugünlük, olmaz mı? Rüzgar nerede?
En kötü.
Heh, Rüzgar uyuyakalmış. Anneciğim uyudun mu sen? Uyumuş. O zaman sessiz olalım.
Aa, göz açık.
Bence şu an şaka yapıyor.
Bence de gözü açık çünkü.
Aa, uyandın mı? Ablanın okulunu merak etmiyor musun Rüzgar sen hiç?
Orada. Hayvan barınağı. Bu.
Nerede hayvan barınağı? Evet anneciğim, bizim evimizin yakında bir tane hayvan barınağı. Sana da merhaba dostum. Gidecek misin sen de okula? Seni evde mi bıraksaydık acaba? Merak etmiyor musun hiç ablanın okulunu Rüzgar? Neyse hadi bakalım. Devam edelim. Anneciğim. Gel tamam oyna. Of, odayı da nasıl dağıtmışsın. Ablan gelecek kızacak şimdi. Saate bakayım dur ben. Aa, Rüya'nın okuldan gelme saati olmuş. Kapı çalıyor. Koş. Ben gideceğim. Rüya'yı karşılayacağım ben. Koş koş koş. Gelecek misin? Gel gel hadi aynı anda açalım. 1, 2, 3. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk anne.
Nasıl geçti ilk günün? Gel gel, merakla bekliyorum ben. Hayır sen gidemezsin. Rüzgar nereye? Çabuk içeri, çabuk. Hayır sen gidemezsin anneciğim, gel buraya. Kapat kapıyı. Rüya'ya sormak istediğim sorular var. Tamam çık anneciğim, çık. Ne oldu anneciğim? Rüya hadi gel. Gel, gel odana gidelim. Hem üstünü değiştir hem günün nasıl geçti anlat bana. İlk gün nasıldı? Biraz yorgun gibi görünüyorsun. Yoruldun mu?
Evet. Öğretmenimi çok sevdim. Öğretmenim çok tatlı ve güzel bir kadın.
Evet. Peki ben mesela öğretmeni ilk tanıdığımda ses tonu çok güzel bir kere. Bana öyle geldi. Sen de aynı şeyi düşündün mü?
Sen öğretmenimi gördün mü?
Gördüm tabii. Tanıştık biz öğretmeninle.
Saçı ne renk?
Saçı ne renk?
Seninki.
Evet benim gibi saçlarım. Peki bir şey soracağım. Arkadaşlarım var mı sınıfta?
Ne, kimler var?
Defne diye anne biliyor musun? Asıl püf nokta ne biliyor musun?
Ne anneciğim?
Defne diye bir arkadaş kazandım. Asıl püf nokta ne biliyor musun?
Evet. Ne anneciğim, söyle, heyecanlıyım.
Merak ediyorsun değil mi?
Evet. Hadi söyle ne?
Püf nokta anaokulundan bir tane arkadaşım okulumuzda.
Gerçekten mi? Eski okuldan tanıdık bir kız mı çıktı?
A'dan oda. A'dan oda. A'dan.
A sınıfında mı?
Hı.
Oo.
Ben anne. Asıl öğretmenim bana ne verdi biliyor musun?
Efendim anneciğim. Ne verdi?
Herkes bütün okula dağıttı.
Hadi göster bakın. Bütün okula mı, bütün sınıfa mı?
Bütün sınıfa.
Tamam, süper. Hangi sınıftasın?
Ben 1B'deyim.
1B. Arkadaşlar ne o? <gasps> Ay çok güzel.
Bak 1B.
Bütün günü bununla mı geçiriyorsunuz?
Bak.
1B yazıyor gerçekten. Ay bir şey söyleyeyim mi sana? İlkokul 1. sınıfa giderken.
Diğerlerinde etiket falan var.
He, ama en mantıklısı bence bu, öğretmeniniz çok ama çok iyi bir şey yapmış bence.
Bence de etiket düşebilir.
Aynen, etiket düşebilir, post-it düşebilir ama bu düşmez. Yakanıza böyle şey yapıyorsunuz. Boynunuza takıyorsunuz değil mi anneciğim? Nasıl takıyorsunuz, göstersene bana da. Arkadaşlar bu arada söyleyecektim az önce.
Anne.
İlkokuldayken ben de 1B sınıfındaydım. 1B, 2B, 3B, 4B.
Anne koptu. Koptu.
<gasps> Koptu mu? Aa.
Şaka yapıyorum, takılabilir buna.
Ya anneciğim ben gerçekten koptu sandım ya. Arkadaşlar siz hangi sınıftasınız ya da ilkokulda hangi sınıftaydınız?
Bakın.
Bize yorumlarda yazın bakalım. A'lar mı var, B'ler mi, C mi, D mi, E mi?
B mi?
Bakalım B mi yoksa başka sınıflar mı var? Hepiniz yorumlarda bize yazın. Bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Anneciğim ne yapıyorsun? Hop hop ama sen ip atlamak için çok küçüksün.
Ben atlarım.
Sen atlayabilirsin ama sen de hastasın. O yüzden yat oraya.
Olmaz. Oyun oynayacağım.
Anneciğim hastayken kalkmamalıyız yerimizden.
Ay baba.
Tamam dur dur dur. Bir kere de rüzgar Efendim kaptın değil mi kızın elinden ipi? Ver.
O zaman ben de top oynarım.
Top mu? Tamam peki. Ben ip rüzgar. Kim atlayacak buradan?
Ben de ben.
Ha? Şu battaniyeyi kaldır önce anneciğim. Sana demedim Rüzgar. Sen ipi tut karşımda bekle. Rüya gelecek şimdi, tamam mı? Sonra beraber biz çevireceğiz. Aa niye bıraktın? Tut Rüzgar, tut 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 tut. Gel. Hazır mısın Rüya?
Evet.
Rüzgar 1 2 3 deyince.
Aa, ben niye önündeyim? Bir. Aa, arkamdan
Hayır anneciğim, önünde olmalı.
Hayır, arkamda o.
Tamam peki. Ha, bir daha söyle Rüzgar.
2, 1.
1, 2, 3 demelisin şimdi.
3.
1, 3 değil 3.
Ü diye biliyor anne.
Dur Rüzgar, sen atlamayacaksın. Biz çevireceğiz. Rüzgar Rüya atlayacak. Hadi. Sayıyorum. 1, 2, 3.
Bir at.
Dur ya, ama böyle olmaz ki. Sen de zıplıyorsun.
Ama çok karıştı. Bakın bana verin.
Senin zıplamaman lazım.
Verin bana göstereyim.
Sen zıplamayacaksın. Bir dakika bekle.
Ya Allah.
Al diyor anneciğim.
Ya Allah.
Hı, gel. Rüya biz bir çevirelim görsün, tamam mı anneciğim? Gel böyle yaklaş azıcık bana. Rüya bana yaklaş azıcık. Gel gel gel. Tamam. Şimdi Rüzgar 1, 2, hop. Aa, atlayamadın. Arkana alacağız şimdi, bekle. 1, 2. Aa, gene atlayamadın.
Rüzgar, ben şimdi dediğimde atla, tamam mı?
Anneciğim. Tamam, şimdi dediğinde atla. Önce gel ipin yanına.
Sen 1, 2, 3'ü de
Sen de atlamaya şey yap.
1.
Bence önce biz ikimiz bir çevirip çevirdiğimizi görelim, tamam mı? Doğru çeviriyorum. Yavaş yavaş dur, rüzgara gelecek. Dur anneciğim. Dur anneciğim. Niye aldın elimden? Ha, ikiniz yapacaksınız, ben mi atlayacağım?
Evet.
Hadi çevirin bakalım ama yere değmesi lazım ipin. Evet şimdi çevirin ipi, 1, 2, 3 yukarı doğru.
Yine sen yoksun.
Tamam, çevirdiğinizden emin olmam lazım. Önce çevirin. Çekme anneciğim. Buldum. İple oynayabileceğimiz bir oyun buldum.
Ne?
Ben bunu yılan yapacağım, siz de üstünden atlayacaksınız. Yoksa biz ip atlayamıyoruz.
Anne.
Çevirmede de iyi değiliz, atlamada da henüz iyi değiliz. Ne dersin?
Sen böyle böyle yerde.
Ben yerde zıplaya aynen öyle yapacağım, siz de üstünden atlayacaksınız. Anlaştık mı?
Anne. Tamam.
Hadi bakalım başlayalım. Efendim.
İki ayakla zıplamak zorundayız değil mi?
İki ayakla zıplamak zorundasınız. Ne oldu? Ver ipi hadi. Yılan yapacağım, siz de atlayın. İp atlama işini beceremedik biz.
Anne.
Hanım.
Ap.
Ver bana.
Ya.
Hayır olmuyor. Ben böyle böyle yılan yapacağım. Siz de atlayacaksınız, tamam mı?
Hadi ben hazırım.
Bak şimdi Rüya'yı seyret. Ay olmuyor bu iple. Bir dakika. Hazır mısın Rüya?
Şöyle.
1, 2. Ne ipmiş arkadaş, bir sürü şey yapamadık, oynayamadık ya. Bence bu ipi geri iade edelim. Biz bununla oynayamıyoruz diyelim.
Hayır. Ben onunla yapamıyorum.
Atlayamıyoruz. Tamam peki.
Bakın göstereyim mi?
Hadi göster bakalım. Rüzgar bir müsaade et, abla bir kere atlasın. Anneciğim ablan gösterecek sadece, sonra yine sana verecek ipi.
Bak şimdi nasıl güzel.
Hadi başla. 1, 2, 3. Aa, bir kere atlayabildin, aferin. Hadi bir daha dene.
Anne.
Arkadaşlar siz ip atlamayı biliyor musunuz bu arada?
Ben biliyorum.
Rüya biliyor ama henüz 2-3 kere falan atlıyor. Bir kere 5 kere de atlamıştı.
Hayır.
Aferin, gidiyordun güzel. Arkadaşlar ip atlamayı bilenler ve bilmeyenler yorumlarda bize yazsınlar. Hoşçakalın.
Nereden ben